Çok meşgulüm Necmi.
Tiyatro çok. Neler var abla?
Çok me- meşgulüm. Daha ben buradan çıkacağım. Ee, muhtarlarla yirmi beşinci geleneksel toplantımı yapacağım. Bak diyorum ki acaba simitçilerle börekçileri de mi toplasam?
Yani evet, Sarıyer börekçilerinin ne suçu var abla? <clears throat> Onlarla da bir toplantı güzel olur. Bilip bilmemen önemli değil. Anayasa Mahkemesi diyorsun yanlış karar verdi diyebiliyorsun. Bilip bilmemen önemli değil. Günümüzün Türkiye'sinde mesela e, kadınlar üç çocuk yapın, beş çocuk yapın falan. Bunlar artık yani bilmek çok önemli değil diye düşünüyorum. Bir de şey takıldı benim aklıma abla. Bu soruyu ondan sordum ben sana. Ee, yıllar önce bir yabancı film vardı, Ayı diye. İzlemiş miydin abla?
Ayı.
Ayı, evet, başrolde Ayı oynuyordu.
Evet.
İzleyenler vardır herhalde. Çok da romantik yanlar olan bir filmdi. Hatta ağla, ağlayanlar filan oluyordu. Yani o teknoloji öyle kullanılmış ki ayı oynuyor. O ayı oynuyor da abla, yani mankenler niye oynamasın diye benim kafama takıldı. Ya o teknolojiyle oynatıyorlar.
Oynarlar. Oynar, oynar diyorum. Ama tabii ki bunların hepsinin bir şeyi var. Raconu var diyeyim, raconu.
Raconu var. Yani şimdi oradan buraya geleceğim zaten. Yani bir er meydanı var, bir de tiyatro var.
Evet, tabii, tabii.
Yani e, er meydanı.
Tiyatro er meydanı. Evet.
Yani buraya çıktığın anda e,
Bekleriz. Anayasa Mahkemesi'ni beğenmeyenleri falan da bekleriz. Burada kaç saniye duracaklar?
duracaklar ayakta diyorsun.
Bana sorarsan e, mesela hmm, benim böyle evde kalmış filan kız, e, evde kalmak da ne demekse tam bilemiyorum.
Evet.
E, öyle kızlar oynuyorum ya.
Evet.
E, işte o öyle kızlar, e, bir de annemi düşün. Ne diyordu bana? Göster ama elletme. Olacak şey değil ya. Anneye bak. Anneyle kız adama kumpas kuruyor. Yani ben hiç öyle evde kalmak mı evde kal evelallah. Bütün İstanbul bana hayrandı.
Gençken, gençken. Ee, şimdi herkes seviyor beni. Sevgi çok güzel bir şey.
İstanbul Yeşilköy'de bir köşkte dünyaya geldiniz. Tiyatro yeteneğinizi çocukluğunuzda e, farklı kültürlerin yansımasıyla edindiğinizi biliyoruz. E, bunun etkisi nedir?
Bunun etkisi benim iyi bir oyuncu olmam. Çünkü e, farklı kültürlerden farklı şeyler öğrenebildik. Ben öğrendim daha doğrusu. Ben Ermenilerle, Rumlarla, Musevilerle, Alevilerle, e, her türlü insanla bir arada büyüdüm. Biz birbirimize hiçbir zaman böyle bakmadık. Hepimiz birer Türk, Türk insanı olarak görüyorduk hepimiz birbirimizi. Oyunlarımız da ona göre oluyordu. Ee, hiç böyle sorular falan da sormadık. Ee, benim sanatçılığıma çok faydası oldu onların değişik değişik kültürlerden olması.
Televizyon için yaptığınız Domates Güzeli, Nahide Şerbet karakterleri gönüllerde taht kurdu. Bizlere Nahide Şerbet'i anlatabilir misiniz?
Bunu ben oyunda oy- anlatıyorum. İsterseniz oyunuma gelirsiniz, orada güzel güzel dinlersiniz.
Türkiye'de komedi alanında ödüllü kadın sanatçıların başında geliyorsunuz. Türkiye'de neden, neden kadın komedyen yok?
Çok var. Çok var.
Neden bilinmiyor?
Ee, çünkü siz dizilere daldınız. Dizilerden başınızı kaldıramıyorsunuz. Dizi komik, şey, kolik oldunuz. Onun için. Ee, yani dizidekiler tanınır, öbürleri tanınmaz. Ee, çok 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 var. Ee, şimdi birini unuturum bakarsınız, alınırlar. Ee, yani öyle çok e, küçümsenecek miktarda değiller ve de çok iyiler mesleklerinde.
Tiyatro, müzikal, sinema ve televizyonlar için çalışmalarınız oldu. Bu dallardan hangisinin gönlünüzdeki yeri ayrı?
Hepsinin gönlümdeki yeri aynı. Çünkü e, hepsinin ayrı bir zevki var, ayrı bir çalışma sistemi var, e, ayrı bir seyircisi var. Hepsinin aynı benim için. E, birbirinden ayırt etmiyorum. Ama tiyatroya çok önem veriyorum. Bunun içinde tabii müzikal tiyatro da var. Hepsi var genel olarak.
Türkiye'de önceden politikacılar hicvedilirdi. Şu an günümüzde böyle şeye rastlayamıyoruz. Peki bunun nedeni ne?
Ee, zor bir soru. Ee, bunun nedeni hemen yasaklıyorlar. Bir şeyler, başınıza bir şeyler geliyor falan. Halbuki bence bir insanı eğer ki e, karikatürü çiziliyorsa sahnede e, işte hicvediliyorsa filan ben sana önem veriyorum demektir. E, ama e, bugünlerde herhalde bunu doğru anlatamıyoruz. Biz anlatamıyoruz. Onlar anlıyor da biz anlatamıyoruz onlara.
E, son olarak Deli Kadın'a gelelim. Bu gösteri için siyasi bir hiciv diyebilir miyiz?
Ee, her şey siyasettir ama bu sırf bir siyasi hiciv değil. Bu biraz böyle her şeyden söz ettiğimiz, dertleştiğimiz, sorular sorduğumuz falan bir gösteri. Ee, ve e, mesela neden deli kadın dersiniz? Eskiden her şeyin anlamsızlığında, anlamında bir anlamı vardı. E, ama şimdi yok. Yani şimdi cinnet mevsimi. Ama delilik iyidir. İnsanın hayatını kurtarır. Yaşasın delilik dediğim için deli kadın.
Sarıyer Belediyesi olarak biz Kadınlar Günü'nü tek bir gün kutlamak yerine bunu bir haftaya yaydık. Böyle bir günde bize katıldınız. Ne düşünüyorsunuz bu etkinlik hakkında?
E, lütfetmişsiniz bir hafta bize tanımışsınız. Ama ben kendi adıma konuşayım. Ben bu Kadınlar Günü, Babalar Günü, e, Kediler Günü falan onlara hiç ama hiç aldırmam. Ben insanlara aldırırım, insan olmayı e, e, tercih ederim. E, e, kadını bir güne sığdırıp üç yüz altmış dört gün hadi bakalım bu kadar teneffüs sana yeter e, denilmesine karşıyım. E, ama kadınlar da pek hevesli, bugün benim günüm diye kutluyorlar. Ben öyle bir şeye katılmıyorum. Ben özgür bir kadınım ve deliyim. Deve kuşunda ben şey oynuyordum. Yani hani var ya, e, bütün her yer kapalı da e, belden aşağı bacaklar açık filan. Öyle bir e, vallahi da bugünleri görmüşüz o zaman.
O zamanlar değil mi?
O zaman görmüşüz. Öyle bir rol oynuyordum. Yani bütün kukulata var, kafam kapalı, her şey kapalı. Şurada bitiyor. Onun için bilet alıp gelirlerdi.